Herkese merhabalar. Size burada analitik geometri ile ilgili bir sorunun çözümünü göstereceğim. Tabi soru analitik geometri ile ilgili ama ben çözümü başka bir konudan göstereceğim arkadaşlar. Önemli bir yer. Sizin de bunları düşünmenizi istiyorum. Soruma baktığımda arkadaşlar x eşittir 6, y eşittir mx, y eşittir k doğrularını vermiş bana. Ve bu arada kalan bölgenin alanını sarı bölme yamuğun kısmı 72, yeşil üçgenin 9 olarak veriyor. Ve m değeri nedir diye bize soruyor arkadaşlar. X eşittir 6'da yani orijinden buraya kadar bunun 6 ve buranın da 6 birim olduğunu biliyorum. Y eşittir K'da bakın arkadaşlar oraya kadar olan kısmın uzunluğu K ve şu uzunluğa da şuraya da arkadaşlar ne dedim? Şu uzunluğa da A dedim ben. Ben benzerlikten yürüyorum arkadaşlar burada. Benzerlikte ilk hamle alanları oranlarsam arkadaşlar 9'un toplam alan 81'e oranı 1 bölü arkadaşlar 9'dur. Bu alan oranı 1 bölü 9 ise benzerlik arkadaşlar, bakın bunu unutmamanız gerekiyor. Benzerlik 1 bölü 3'tü. Çünkü benzerliğin karesi alan oranına eşitti. O zaman ben Thales'i uygularsam 1 bölü 3 eşittir arkadaşlar. Bakın Thales'i uyguluyorum. Küçüğün büyüğe alanı yani A bölü A artı 6'dan çaprazlayınca arkadaşlar 3A eşittir A artı 6, 2A eşittir A'yı sol tarafa attım. 6 ise A birimi de ben 3 birim olarak bulmuş oluyorum. Yani şurası bizim için ne oldu? 3 birim oldu. Peki arkadaşlar Y eşittir mx'te analitik geometri bilgisi m'in eğim olduğunu da söyleyebilirim. Ben buradan şunu yaparsam, gerçi şöyle de yapabilirim. Eğimden gideceğim ya. Ben şu uzunluğu K'yı bulursam K'nın 9 oranı bana zaten direkt M'i de verecektir arkadaşlar. Oradan gidebilirim. Peki K'yı nasıl bulacağım? K'yı da şöyle buldum. Buradaki sarı ile yeşil üçgenin alanı 81 eşittir arkadaşlar. Bakın dik üçgen olduğu için 9 çarpı 9 çarpı K bölü 2'den arkadaşlar bakın 9 ile 81 gitti. 9 çaprazlayınca K'yı 18 birim olarak da K'yı bulmuş oluyorum arkadaşlar. K 18 ise bakın eğime geçecektim ya ben. Burası da 18. M de arkadaşlar eğim olduğu için M eşittir 18 bölü. Bakın arkadaşlar şurası da 9'du. 18 bölü 9'dan ben M'imi 2 olarak bulmuş oluyorum. Dikkatli olmanızı istiyorum. Benzerlik birçok yerde işinize yarayabilir. Başka sorularda da görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.